RF dediğimiz
1 1 buyurun efendim.
Ben de.
Hafta içi her gün diye de belirteyim mi?
Parmak hareketi yap.
Kefir mi yoğurt mu?
Bir dakika. <laughs> Bir dakika.
Yazarken daha rahat oluyor.
Maalesef öyle bir durum söz konusu değil. Denemeyin.
Bak bak. Bunu çek, bunu.
Sigara hakkında Allah Allah hiç böyle olmaz da ne oldu ya?
Şey yaparız, ekleriz. Ben ne desem?
Sinirlendim mi?
Hepinize sağlıklı.
Hepinize sağlıklı. Ah, şeyde. <laughs> Tamam diyeceğim hemen. Herkese mutlu günler dilerim. Başka hiçbir şey demem. Başka bitti. <laughs> Bu kadar şey.